Ama bunlar hilekarlık.
Bir de yarım limon yiyeceksin.
Bu nasıl video ya? Bu nasıl video oldu böyle? Şimdi mi çekeceğim cezaları ben?
Pes mi ettin?
E, bilmiyorum çünkü. Ama ama vallahi bunlar hep şaşırtmalı sorular sormuş ama. Ne yapacağız ya? Bu ne? Bu nasıl bir soru? Vallahi kusacağım ya. Bu, bu videonun sonu hastane arkadaşlar. Hastaneden de atabilirim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu bana hazırlanan bir tuzak bence. <laughs> Nasıl bir şey ya bu?
Ha.
Salak salak şeyler bok gibi.
Tamam. Şu an
Benim sorunum değil ki kardeşim, siz buraya yazmamışsınız. Eklemezsen. <laughs> Ananı. Gerçekten böyle mi olacak? Siz orada kahve yudumlarken ben burada <laughs> bunları mı yiyeceğim? Üstelik karnım ağrıyorken. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Buse. İnanın bunları gördükçe midem bulanıyor, karnım ağrıyor ama bu videoyu çekmemiz gerekiyormuş. Ekip arkadaşlarım benim için sorular hazırlamış. Burada o kadar çok ki nasıl cevaplayacağım bunların hiçbir fikrim yok. Soruları bilemezsem cezalar da var bunun içinde. Cezalar. Evet, birinci cezamız un. Bu unu ne yapacağım ben?
ağzına dolduracaksın. O kanalımıza abone olun diyeceksin.
Bu unu alıp ağzıma konuşacakmışım.
Aynen.
Allah. İkinci cezamız limon. Limon.
Bilemezsen onun tamamını yiyeceksin.
Tamamını.
Aynen.
Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? <laughs> Üçüncü cezamız ketçap.
Hayır.
Ketçap olabilir yani ama midem bulandığı için gerçekten şu an hiçbir şey olumlu değil benim için. Az daha büyük sesleydiniz keşke. Bu ne?
Bulamadık.
<laughs> Acı biber turşu. Allah'ım ne olur hepsini bileyim, amin. Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Bir cezayı unuttum.
Tuzlu su.
<laughs> Tuzlu su.
Karıştır iyice.
Karıştırıyorum.
Seç birini.
Rezil olduk ya. <laughs> Rezil olduk.
Önce kameraya göster.
YouTube'a ilk videoyu kim attı?
Kim attı?
Tuzlu su cezası.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben buna bir hafta önce falan, gerçekten bir hafta önce falan bakmıştım ben buna. Yazmıştım, arayıp sormuştum hatta. Kim attı?
Kim attı?
Kim attı? YouTube ilk videoyu. <laughs> Bilmiyorum kim attı.
E
Yemin ederim bak, gerçekten ben bunu araştırdım, YouTube ilk videosunu kim attı diye. Ben bunu hatırlıyorum ya. Kim attı ya?
hatırlıyorsan bize niye soruyorsun?
<laughs> Bana şey olarak mı geldi ya, bu ne? Bilmiyorum.
Kahve de güzelmiş.
Bilmiyorum. <laughs> Ya hayır ya. Ya bana bu bana yapılmaz ama ya. Uf, şimdi mi çekeceğim cezamı hemen?
Pes mi ettin?
E, bilmiyorum çünkü.
YouTube'un kurucusu.
Başka soru mu?
Hayır, cevabı bu.
O zaman söyleyeyim.
Ne söyleyeceksin? Hayır, cezanı çekeceksin.
O bir. Yok ama ama vallahi bunlar hep şaşırtma sorular sormuş ama.
Hayır, kaç tane şık vardı, hangi yerde seni şaşırttık?
Şaşırtma soru. Keşke A B C şıkkını ekleseydiniz. Ben bunların arasından seçseydim.
E zaten söyleseydim direkt bilirdin.
<laughs> Hayır. TikTok'un kurucusu mu atmış? Yeter mi bu kadar? Tuzumuz bitmiş. Az kullanalım. Vallahi bak tuzumuz bitmiş.
Yok, hayır.
Ne hayır?
Hepsini koyacaksın onu.
Lan! <laughs> Saçmalama. Ya tuzumuz bitmiş.
Koyarsın şimdi.
Yemeği ne yap neyle yapacağız biz? Şu an şöyle, şöyle, şöyle.
Ben alırım sana tuz.
Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun ya bu videoda?
Hayır. Onu bir de karıştır onu.
Son videomuz mu olsun istiyor? Ulan ana bitti vallahi bitti. Ya rezil olduk ya. TikTok'un kurucusuna buradan selamlar.
TikTok değil, YouTube.
<laughs> Benim aklım TikTok'ta. Bu arada TikTok'tan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacağız ya? <laughs>
İçeceksin. Biz değil, sen yapacaksın.
Hepsini mi içmem gerek?
Aynen.
Dur be, abartma bir şeyi. Ay çok kötü vallahi, çok kötü, yemin ederim. Bunu da bilemeyecek diyor arkadan. Bilerek bilemediğim soruları yazmışlar.
Ben bunu bir şey söyleyeyim mi?
Bilemeyeceğim soruları.
Bunu tahmin, bak hiç kimse bilmese bile tahmin edebilirdi.
Şaşırtmalı sorular yazmışsınız.
YouTube'a ilk videoyu kim atar?
Ayşegül'ün ilk telefon markası. Ayşegül bu arada ablam. Bu ne? Bu nasıl bir soru? Cezada ketçap.
Aranızda büyük bir yaş farkı yok. Bilmen lazım bunu.
İlk telefonum nereden bileyim? Ben kendi telefonum, ilk telefonum bilmiyorum. İlk telefonum şeydi benim.
Senin değil.
Benimkini söyleyeyim ben. Ben benimkini <laughs> söylemek istedim.
Olmaz.
Benim böyle Hello Kitty'li telefonum vardı. İlk telefonum oydu benim.
Siemens mi?
Hayır.
Samsung.
Hatırlamıyorum o kadar.
Neyse.
Ya ben senin telefonunu nereden bilebilirim ya?
Beyaz bir şeydi diye hatırlıyorum. Aa buldum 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 buldum. Vallahi aklıma geldi şimdi. Şöyle kaydırmalı bir şey, siyah böyle. Piş, piş.
Tahmin etmişti kesin onu der demişti de. O değil.
Yani bunu telefon alıvermediler ya. Yok. Yok ya.
Motorola.
Bu ne kız? Motorola ne? Motorola diye bir...
Böyle siyah tuşlu bir telefon vardı.
Aynen. Ben de biliyorum.
Hatta sonra annemin Evet.
Arkasında M harfi olur büyük.
Ben daha doğmamışım o zaman.
Afiyet olsun.
Bu ne diyor ya? Vallahi kusacağım ya. Bu, bu videonun sonu hastane arkadaşlar. Hastaneden de atabilirim. Bir tane yesem olur değil mi?
Bir tane zaten.
<laughs> Vallahi ketçaptan soğudum.
Kahve de güzelmiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bana hazırlanan bir tuzak bence. Gerçekten. Bunlar düşünmüşler düşünmüşler. Acaba Buse'yi nasıl rezil edebiliriz? Bunları bulmuşlar. Hepsini yiyeceğim buradakilerin yani. Türkiye TikTok'ta en çok kimin <laughs> takipçisi var? Ya mesela herkesin var da en çok.
Bunu bilmen lazım. Aynen. En çok.
Ben birini biliyorum da o en çok değildir ya.
Kim?
C Z N Burak.
Bildi. Aynen.
<laughs> C Z N'ye buradan selamlar.
Ne? Ceza neydi?
Neydi ceza?
İnşallah acılı biber değildir ya.
Acı biber.
Hadi ya.
Oh be, oh be, Allah'ım yüzüme güldü.
Yalnız şu var. Mesela un yemek istemezsen acı biber yiyebilirsin.
Sen illa acı biberi yedirttirecek.
Hayır, ben un yemek istiyorum. Yedirttireceğim. Geçiyorum. Acı biber tekrar yazılmış buraya.
Soru ne?
Hata bu.
Hayır, soru ne?
İlk öğretmeninin ismi ne?
Biliyor musun?
İlk öğretmeninin.
Aynen.
Sen biliyor musun benim ilk öğretmenimin adını?
Ben nereden bileyim?
Ben biliyorum.
Bu da bilmiyordur bu.
Biliyor, söyle be.
Yılmaz.
Doğru mu?
Hı hı.
Bak, yalan söyleme.
Gerçekten doğru.
Yılmaz hocam selamlar buradan beni izliyor. Son soru arkadaşlar. Oh vallahi bildiklerim de varmış ya. Çok gerilmiştim.
Bunu bilemeyecek.
Unu yazmamışız.
Un.
Limon yazmamışız.
Instagram takipçi sayın tam olarak kaç?
Aha.
Un cezası. Instagram takipçi sayım gerçekten bir yükseliyor bir an. Bir tekrar düşüyor ben.
Telefondan bak. Kaç biliyor musun?
otuz sekiz nokta
Hayır, öyle kaş göz yok.
dokuz.
Hayır. Ver bir.
otuz altı nokta dokuz.
Vallahi bildi.
Ama yok, hayır sayılmıyor. Çünkü ilk başta şey yapmıştı, olmaz.
Ama hadi dedin, söyle bir daha dedin.
Olmaz. Cezan akıyor.
Cezan şey.
Un yazmışsınız. Limon yazmamışsınız.
Acı biber. Aynen. Acı biber iki kere yazmışız. Limon yazmamışız.
Bu nasıl bir şey ya, prodüksiyon ya.
Aynen.
Salak salak şeyler, bok gibi.
Hak. Tamam. Bu iğrenç sözlerini hepsini editleyeceğim.
Bu iğrenç. <laughs> Hayır, bir dakika, hayır.
Ve bize nasıl ve bize nasıl davrandığını
Ama bak bu limonu buraya koymuşsunuz. Limonu ben sevmedim, yemedim ki.
hayır. Bize nasıl davrandığını bütün izleyicilerin görsün.
Türkiye gördü.
<laughs>
Şu anda e, bu hakaretlerinden dolayı bir tane yarım limon, bir de az bir şey biber ısırman lazım.
Bu benim sorunum değil ki kardeşim. Siz buraya yazmamışsınız cezayı. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar.
Sen ne yazdırdıysan ben onu yazdım.
Görüyorsunuz ya vallahi. Nasıl video çekiyorum görüyorsunuz.
Yalnız demin söylediğin lafları oraya ekleyeceğiz.
He. Ekle. Eklemezsen. <laughs> Eklemezsen.
Ne yapıyorsun şu anda?
<laughs>
<laughs>
Sağdan sola, üstten alta. Neyse.
Yap bir onu.
Bilmiyorum.
Yaptın ya daha demin.
Bilmiyorum.
Tamam, cezanın birini çek.
Siz de ceza çekmelisiniz o zaman.
Bence limon yemelisin.
Yerim valla. Tuz da ekerim. Tuzumuz da bitti. Git tuz al dedim.
Tuz değil. Biber.
Limon yiyeceğim.
Hayır, bir tane biber ısıracaksın. Bir de yarım limon yiyeceksin.
Ama bunlar hilekarlık ya. Bu nasıl video ya? Bu nasıl video oldu böyle?
Hadi.
Ama bu hilekarlık tamamen.
Hop.
<laughs> Havaş çok güzelmiş. <laughs> Yiyecek mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Kahve de çok güzelmiş.
Boğazınızda kalmış.
<laughs> Bir tane acı biber ısır. <laughs> Limona doyamadı. <laughs> Yiyor da yiyor.
Ama bunlar siz bana bütün cezaları yaptırmış oldunuz ya.
Bir tane en büyüğünü seç, bir tane ısır bir tane.
Ya hayır ya. Vallahi hastaneye gideriz.
Ama onu niye yiyecek şimdi? Ceza yok ki.
Duygu sömürüsü yapma. Arka tarafını ısır.
Ananın. Of!
Isır lan.
Hastaneye mi gidelim?
Hayır, acı biberle hastaneye mi gidiliyor ya?
Acı biber mi?
<laughs>
Neler neler yedi.
Harbi mi? Harbi mi?
Vallahi çok kötü. Gerçekten çok kötü. Nasıl yutamadım ki?
Yutamadı mı?
Yutamadım ha.
Yut direkt, yut, yut direkt.
<laughs>
<laughs> Acı biberi nasıl yedirdim?
Ne?
Yemeseydin olurdu yani.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Olurdu çünkü sen hepsini bildin yani.
Niye yedirdin?
E ben niye yedim o zaman bunu? Bu nasıl video oldu?
Ben...
Bu bana tuzak. Gerçekten bu tuzak video oldu.
Hayır, ben sana zorla mı yedirdim?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ama ben hala yanıyorum gerçekten. Soruları bilmeme rağmen bana yedirdiler buradaki şeyleri. Neyse ama affediyorum ben. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, siz de bana acı çektirmek istiyorsanız alta yorumlara yazabilirsiniz. Sorularınız varsa onları da yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.